Takımımız Muhammed'le ceza sahasına girerken Mustafa Pekdemir'i Henry düşürdü. Ve serbest vuruşla oyun devam edecek Muhammed Demirci. Kaleci Ervin üç kişilik baraj oluşturacak şu anda. iki kişi yeter dedi Ervin. Ve şu anda bire düştü baraj. Bakalım Muhammed nasıl kullanacak? Ceza sahasında beş futbolcumuz var. Muhammed ceza sahası dışına Dentinho gelişine bir şut ve top ağlarda sevgili seyirciler. Dentinho'nun golüyle bir sıfırlık üstünlük sağladı takımımız o bölgede. Defansa çarptı top. Kaleciyi yanılttı. Charles'ın pası. Bir ara pası. Sayınırı Cenk'le karşı karşıya çapraz pozisyon pası. Ve top ağlarda sevgili seyirciler. O bölgede Sayınırı'nın pasını ceza sahası içinde bir karambol Burkşan topu gönderdi. Direkten döndü. İkinci pozisyon. Bir karambol ve topu ağlarda. Duran topları çok etkili kullanıyor sevgili seyirciler Laçi. Muhammed ortayı yaptı. Bir kafa ve top ağlarda. Hutchinson ilk maçında topu ağlara gönderdi sevgili seyirciler. Muhammed Demirci'nin harika ortasında yeni transferimiz Hutchinson topu ağlara gönderdi ve iki ikilik eşitlik var.
Halbzeit zum zweiten Teil für Beşiktaş.